Evet sevgili izleyiciler, programımızın ikinci bölümündeyiz. Şimdi şu anda gördüğünüz gibi değişik bir ortam. Işıklar yanıyor. Nasıl ışıklar yanıyor? Pastanın üzerinde ışıklar yanıyor. Kimin için yanıyor? Gül Hanım için yanıyor.
Try to find this thing to shoot. Be on the hunt with bow and arrow. It's a very different trip.
Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi programımız bir doğum günü kutlamasıyla açıldı. Sayın Gül Karyıldız'ın doğum gününü kutladık. 18. yaşını kutladık. Şimdi onu tanıyalım değil mi? Kimdir? Nedir? Nereden geldi? Nerede? Nereye gitmek istiyor? Onu bir öğrenelim. Ama biraz da sanatsal anlamda tabii daha çok.
Doğru. Siz tabii gerçek bir sanatkar olduğunuz için ben gerçekten bir hayranlıkla buradaki konuklarınız ve sizin eserlerinizi takip ediyorum. Tabii ki kaleminiz de bir o kadar güçlü. Onun için de bu kadar güzel kalemi güçlü bir programın içinde olmaktan ayrı bir mutluluk duyuyorum. Elbette buradan hemen Sinan Tanyıldız'a da selamımızı yollayalım, değil mi?
Evet sevgili Sinan abi, evet Hürriyet'in, Hürriyet Çukurova GAP'ın doğayeni, her şeyi, onu var eden ve sevdiren, yüz binlerce insanı sevdiren Sinan abiye buradan sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz.
Gerçekten. Çünkü gerçekten bir ara Hürriyet'te ben de yazar olma şerefine nail oldum ve kesinlikle Sinan Bey'in eseriydi diye söyleyeyim. İnsanın kalemi ne kadar güçlü olursa olsun referansı güzel olunca farklı oluyor. Ben programımıza katılmaktan mutluluğumu ve halkımıza buradan sevgilerimi Atatürk Kültür Dayanışma Eğitim Vakfı Genel Başkanı olarak yollarken öncelikle vakfımızın amacından söz etmek istiyorum. Elbette ki Atatürk çok güzel bir Türkiye için mesajı olan bir lider her şeyden önce. Çocukları kucaklayan, gençliği kucaklayan, insanı kucaklayan, Türklüğü kucaklayan bir lider. Türk olmanın gururunu vurgulayan bir lider. Herkes Türkiye'li. Ben de Türkiye'liyim. Sorarsanız neresinden geldim diye kendimi tanımlamam gerekirse Türkiye'nin her yöresinden bir iz var genlerimde. Bundan da hep gurur duyuyorum ve diyorum ki Türk yıldırımdır, dünyayı aydınlatan güneştir diyorum Atatürk'ün her zaman kullandığı cümle gibi.
Çok güzel, çok güzel. Peki ne gibi etkinliklere imza atıyorsunuz? Hayata dair ne gibi hedefleriniz var? Yani özellikle ben bu bir sanat programı olduğu için sormak istiyorum. Yani resmi nasıl görüyorsunuz, heykeli nasıl görüyorsunuz? Veya diğer alanlar var. Onları nasıl görüyorsunuz? Bunları insanlara, özellikle genç nesle nasıl yansıtmayı düşünüyorsunuz?
Sizin hakikaten en önem verdiğiniz konu aslında Türkiye'nin, dünyanın üzerinde durması gereken ve aslında toplumları çağ atlatabilecek bir nokta. Neden derseniz herkes Atatürk'ün dediği gibi diyeceğim yine, her şey olabilir ama bir sanatkar olmanın gücü farklı bir olaydır. Bu nedenle bu duygularla çizilmiş her resme, her motife, müzikteki motiflerden tiyatral olaylara, şiirdeki mısralardan kaleme alınmış güzel yazılara, denemelere varana kadar hepsinde bir emek söz konusuysa ve bu motiflerin içinde insan ve sevgiye dair motifler varsa bence söylenecek çok fazla şey yok. Onlar konuşur zaten.
Onlar konuşur ama bir takım etkinliklerle konuşur. Yani bir takım etkinlikler olması gerekir. Toplumla buluşması gerekir. Yani birey üretir, çizer, çocuklar çizer, büyükler çizer, orta yaştakiler çizer. Her yaş grubundan insanlar bir şeyler çizebilir, heykel yapabilir, yazı yazabilir, müzik de yapabilir, üretebilir. Sanata dair her türlü üretim olabilir. Ama bunları toplumla paylaşmak ayrı bir durum. Bu konuda sanıyorum siz etkilisiniz, bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Bunlar nelerdir?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii ki Atatürk Kültür Dayanışma Eğitim Vakfı Şırnak'tan İstanbul'a, Ankara'ya ve çeşitli vilayetlerimize varana kadar muhtelif organizasyonlar yaptı. Ama çoğunlukla gençlerimize yönelikti, eğitime yönelikti. Tabii ki bunun içinde sanat da olmalıydı. Bir atak yaparak bu yıl birincisi İstanbul'da olmak üzere çok kıymetli yazar ve şairlerin de eşlik edeceği ama öncelikle ev sahibimiz değerli isim
Hayri Çırak.
Hayri Çırak Beyefendi'nin öncülüğünde ve sizin de inşallah aramızda olmanızı ayrı bir mutluluk duyacağız. İstanbul'da büyük bir sergi açıyoruz. Bu sergi bizim için farklı bir anlam da taşıyacak. Aslında barışın gündeme getirildiği Türkiye'mizin bu sürecinde dinlerin, Toplumun çok farklı kesimlerinin de buluştuğu bir siyasetin önde gelen isimlerinin de hepsinin tamamının olduğu bir kucaklaşma olacak.
Ayrım yapmadın değil mi?
Ayrım yapmadan biraz önce bana çok güzel bir hediye verildi Hayri Bey tarafından. Ben hemen onu halkımıza göstermek istiyorum. Neden? Çünkü Hayri Bey şu cümleyi kullandı. Boynunuza takmak zorunda değilsiniz dedi. Ama ben boynuma taktım. Neden taktım? Çünkü dinlerin bir kardeşlik sembolü olduğuna inananlardanım.
Evet, sevgili Adnan görüntüleyecektir. Evet.
Evet.
Ama yanı sıra ben bir şey daha göstermek istiyorum. Eğer izin verirseniz burada bir de ay yıldızı var sevgili izleyiciler.
Tabii. Evet.
Adnan görebiliyor muyuz?
O da Esin Yağmurdereli'nin doğum günü hediyemdi. Ne tuhaf, boynumda hep doğum günü hediyelerim var. Yüreğimde de tabii ki en fazla Allah sevgim var. <laughs> O da bir gerçek. Onu da sözümün arasına koymuş olayım. Dolayısıyla boynumdaki gururla taşıyacağım. Çünkü Hayri Bey ne yapmaya çalışıyor diye ben burada vurgulayayım. Hayri Bey burada çocuklar için bir kucaklayacağı eserlerini İstanbul'da ve Paris'te ortaya koyacak ve o sergide onun güzel kaleminden çıkan, daha doğrusu fırça darbelerinden çıkan mesajlar olacak. Hem çocukların eğitimi adına, hem onların daha güzel yarınları olması adına, hem onların daha yerleşik bir düzende yer almaları için bir mekan alınması adına onun muazzam bir desteği olacak. Hayri Bey'in dediğim gibi Türkiye için değerli katkıları Adana Valisi Hüseyin Avni Bey'le de koordineli olarak olmuştu. Demek ki sırada biz de varmışız. Bu kadronun içinde olmanın ayrı bir gururunu taşıyorum. Ama bu vesileyle sizi tanımak da ayrı bir gurur oldu. Sizin eserlerinizi de orada görmekten ayrıca mutlu olacağımı vurgulamak isterim. Sizin de serginiz yakın galiba.
Evet. Evet, <laughs> benim <laughs> çok söyledik bunu artık ben söylemeyelim. Değil mi? Yeter artık. <laughs> Ben söylemek istemiyorum. Yani aynı, iki ay, evet siz söyleyin o zaman. Yani ya da ben söyleyeyim. 10 Ekim'de saat 18'de bir açılışımız var. Hepinizi bekliyorum sevgili izleyiciler. Orada sulu boya çalışmalarım yer alacak ve dostlarım yer alacak. Dost olmayanlar da yer alabilirler. Onlar da kapımız açık tabii.
Çok güzel. Gerçekten.